Merhabalar sevgili hastalarımız. Hep merak ettiğiniz sorulardan birkaçını bugün cevaplamak istiyoruz. Genellikle hastalarımızın bize sorduğu, sizler yurt dışındasınız, biz Kıbrıs'tayız. Ee, nasıl bir süreç geçiriyoruz tedavi planlaması içerisinde? Öncelikle tabii ki sizin bulunduğunuz ülkede testlerinizi istiyoruz. Bayanın testlerini ayrı istiyoruz, hormon testlerini istiyoruz. Bunları adetli dönemde yapıyoruz. E, adetsiz dönemde ne yaptığımız bazı testlerimiz var. Onları değerlendiriyoruz. Eşinizin sperm sayımını değerlendiriyoruz. Sonrasında sizlere uygun tedaviyi seçmiş oluyoruz. Bu tedavi planlaması içerisinde arzu ederseniz Kıbrıs'ta e, tüm tedaviyi geçirebiliyorsunuz. Bu yaklaşık e, on iki on beş gün, e, yirmi bir güne kadar uzayabiliyor. Yine arzu ederseniz sadece yumurta toplama işlemi için gelebilirsiniz ve transfer işlemi için gelebilirsiniz. Ortalama bir hafta on günlük bir süreç aslında bunun için yeterlidir. İlaçlarınızı ülkenizde kullanabilirsiniz veya işte dediğim gibi Kıbrıs'ta da kullanabiliriz. Bu bir seçenek veya arzu ederseniz tedavinizi sizin istediğiniz zamana göre planlayabiliriz. Nasıl olabilir bu? Sizin belli bir e, izin döneminiz vardır. O izin döneminde bize dersiniz ki biz şu günde Kıbrıs'ta olmak bizim için uygundur. Yine ona uygun bir şekilde adetinizi getiririz ve ona uygun bir şekilde tedavimizi planlarız. Böylelikle siz de hayatınızı kontrol edebilirsiniz. Ee, ne yapıyoruz peki bu tedavi sürecinde? Yaklaşık on on iki günlük bir tedavi süreci oluyor. Ee, bazı hastalarımız iğne kullanıyor, bazı hastalarımız tabii ki tedavisine göre tablet kullanması gerekiyor. Ee, o tedavi programını biz size gönderiyoruz. Ortalama on ikinci gün gibi Kıbrıs'ta olmanızı istiyoruz. Yaklaşık beşinci gün sonrasında da e, dölleme işlemi ardından transferinizi yapıyoruz ve sizi ülkenize uğurluyoruz. Bu süre içerisinde gerek otel konaklaması, e, gerek uçak biletiyle ilgili size destek verebiliriz. Arkadaşlarımız bu konuda size yardımcı oluyorlar.